Evet arkadaşlar, kampımızın on yedinci gününde ikinci testimizdeyiz. Konu başlığımız noktalama işaretleri. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bu parçada numaralanmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Siirt'te doğduğunuzu biliyoruz. Hangi münasebetle orada bulunuyordunuz? Soru sorduğu için ne yapacağız? Soru işareti. Peki. Babam nahiye müdürüydü. Cümle bitti, yargı tamamlandı, nokta. Siirt günlerinizle ilgili hatırladıklarınız diye sorsak, bakın cümle burada tamamlanmamış, üç nokta. İşte sorsak ne derdiniz, bize ne cevap verirdiniz diye sürdürebilirdi mesela. Ama böyle devam etmediği için, yarıda kaldığı için üç nokta. Çok ufaktım doğrusu ama yine de parça parça görüntüler zihnimin bir köşesinde bugüne kadar duruyor. Mesela, yani zihninizin bir köşesinde duran görüntüler nelerdir diye soruyor aslında bu mesela sözcüğüyle. O zaman ne yapacağım? Soru işareti. Pırıl pırıl yıldızlarla dolu bir gökyüzü, yazın sıcaktan damda yattığımız geceler ve gene cümle tamamlanmadığı için işte geceler aklımda, hatırımda dememiş. Cümle tamamlanmamış. O nedenle bizim doğru seçeneğimiz B'dir diyoruz. Bu parçadaki numaralanmış yerlere getirilecek noktalama işaretleri ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Bir yazar Yavuz Bülent Bakiler'in Üsküp'ten Kosova'ya adlı eseri için şu değerlendirmeyi yapmıştır diyor ve bir yazar öznesi yüklemden uzakta kaldığı için onu belirgin ve görünür kılmak için ne yapıyorum? Özneden sonra virgül koyuyorum. Şu değerlendirmeyi yapmıştır dedi ve bu değerlendirmesini tırnak içinde e, vereceğiz şimdi. Neden? Çünkü alıntıdır, onun sözleridir. Evladı Fatihan diyarı için yazılmış en güzel seyahatnamelerden biridir. Cümle bitti, noktamı koydum ve alıntım da bittiği için tırnağı kapattım. Gezi yazısına ilgi duyan herkesin bu kitabı mutlaka okuması gerekir. Cümle bitti, yargı tamamlandı, nokta. O zaman noktalar bir grup, tırnaklar da bir grup oluşturursa virgül yani A seçeneği dışta kalıyor. Üçüncü sorumuz, yerküre dünya gezegenidir ve bu terim genelde dünyanın yapısı ile ilgili konularda kullanılır. Burada dünyanın D'si büyük, dikkat ettiyseniz, çünkü terim anlamında kullanıldığı için, yani gezegen adı olarak kullanıldığı için. Yer bilimi, jeoloji çalışmaları ile yapısı anlaşılmaya çalışılan yer küreye ait bilgilerin çoğu sismik dalgaların incelenmesi sayesinde elde ediliyor. Eksik olan noktalama işaretlerini sordu ya arkadaşlar. Şimdi burada bakıyorum. Yer bilimi bir diğer adı nedir? Jeoloji. O zaman bu jeolojiyi parantez içinde vermesi gerekiyordu. Aynı anlama gelen sözcükler.
Dördüncü sorumuz, yukarıdaki parçada numaralanmış yerlerin hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? Birçok arkadaşım oldu. Sanat çevresinden siyasetçi, spor adamı ve birçok dediği için sayıyı bilmiyorum. Bura devam edecek. Üç nokta der miyiz? Siz kendinizi hangi gruba daha yakın hissediyorsunuz? Evet, ben siyasetle de ilgilendim ama kamuoyunda bir yazar olarak tanındım. Cümle bitti. Ne yapacağız? Nokta. Peki. Siyaset elli yaşından sonra işte hayatıma girdi diyebilirdi, benim için önem kazandı diyebilirdi ama dememiş. Ne yapıyorum? Üç nokta. O yaşa değin yalnızca şiir, roman, öykü yazmak, yayımlamak benim işim oldu dememiş. Bakın yayımlamak demiş, yarıda bırakmış. Ne yaparım o zaman? Üç nokta. Peki birden nasıl karar verdiniz siyasete bulaşmaya? Eski bir arkadaşım vardı. Fakülteden, onun sayesinde karar verdim dememiş. Fakülteden diye bırakmış. Gene üç nokta. O zaman diyoruz ki B seçeneği nokta olmalı. Diğerleri devam ediyor. üç nokta. Beşinci soru, yukarıdaki parçada numaralanmış yerlerden hangisine diğerlerinden farklı bir noktalama işareti getirilmelidir dedi. Niçin kaçmadınız selden? Soru mu sordu? Evet, soru işareti. Vakit mi bulduk? Peki, vakit mi bulduk? Sordu mu? Evet. Saat kaç gibiydi? Saat kaçta olay oldu sorusunu yöneltti. Allah Allah, ne bilelim kaç olduğunu. Burada bir soru değil, kızma duygusu cümleye hakim. Ünlem koyarım. Kaç ev yıkıldı biliyor musunuz? Gene soru sordu. O zaman diyoruz ki beşinci soruda D seçeneği soru sormuyor, soru cümlesi değil. O bir duygu cümlesi ve ünlem koyarız. Altıncı soru, aşağıdakilerin hangisinde üç noktanın kullanım yerleri ile ilgili bilgi yanlışı yapılmıştır? A. İfade olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. B. Kaba sayıldığı için açıkça yazılmak istenmeyen kelimelerin yerine kullanılır. C. Alıntılarda başta, ortada veya sonda alınmayan kelimelerin bölümlerin yerine kullanılır. Doğum ve ölüm bilgilerinde bilinmeyen tarihlerin yerine. Ha, o zaman biz üç nokta koymayız. Mesela adamın doğum tarihini bilmiyorum. Soru işareti tire ölüm tarihi bin dört yüz on üç. Bakın burada soru işaretini, bilinmezliği ifade eden soru işaretini kullanacağım için cevap Denizli. Karşılıklı konuşmalarda eksik bırakılan cevapların yerine cevap vermiyorsan gene üç nokta koyabilirsin. Cevabımız o yüzden Denizli dedik. yedi. Numaralanmış cümlelerin hangisinde parantezle gösterilen yere noktalı virgül getirilmelidir? Fıkra türünde yazar konu seçiminde özgürdür. Peki kim konu seçiminde özgürdür? Yazar, öyle mi?
O zaman burada ne yapmam gerekiyor? Virgül mü? Evet. Fıkra yazarı görüş ve düşüncelerini içtenlikle dile getirmekten çekinmemelidir. Kim? Fıkra yazarı. Aynı şekilde ne yaparız? Virgül koyarız. Fıkra özellikle güncel meseleleri ele alır. Buna karşılık sohbet ve deneme yazarının böyle bir endişesi, çabası yoktur demiş. Peki burada hangi noktalamayı kullanırız sizce? Fıkra özellikle güncel meseleleri ele alır. Evet, noktalı virgül. Neden e, noktalı virgül kullanırsın hocam? Cümlelerden birinde şurada fıkra özellikle güncel meseleleri ele alır. Ele alan kim? Fıkra, virgül koyulmuş. Virgül kullanıldıysa ne yapacağız o zaman? Noktalı virgül kullanacağız sıralı cümleler arasında. O zaman diyoruz ki bizim doğru seçeneğimiz C seçeneği. Fıkralarda işlenen konular, ileri sürülen görüşler toplumun ilgisini çekecek nitelikte olmalıdır. Peki ileri sürülen görüşler, burada hangi noktalamayı koyacağız? Virgül. Neden mi? Şimdi toplumun ilgisini çekecek nitelikte olmalıdır. Ne? Fıkralarda işlenen konular, ileri sürülen görüşler. Burada da gene özne, cümlenin öznesi olduğu için. Ve beşinci cümleye bakıyorum. Fıkra yazarının olan bitenden haberdar olması gerekir. Virgül. Çünkü sıralı cümle ve bakın birinci cümlede hiç virgül kullanmamışım. Yaşadığı andan kopuk kişiden fıkra yazarı olmaz. İkinci cümlede de bir virgül kullanmamışım. Cümlelerde virgül kullansaydık bu araya birbirinden bağımsız cümleler haline getirmek için noktalı virgül koyardık. Ama virgülü hiç kullanmadığım için burada virgül kullanabilirim. Bu nedenle bizim cevabımız Ceyhan'dır dedik. Evet, sekizinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde yerinde kullanılmayan bir noktalama işareti vardır? Ah ah diye inleyip duruyordu. Burada ah ah ünleminden sonra ne yapabiliriz? Şöyle virgülü koyabiliriz ama ikisi arasında değil e, diyebiliriz. Ya da ünlemi ah ah'tan sonra kullanabiliriz. Burada bir hata yapılmış. Kimsenin seni bulamayacağını biliyorsun değil mi? Soru sorduğu için soru işareti. Yazık bunca paraya ve emeğe. Burada da ne var? Üzülme duygusu var. Ünlem. Bunu kimin yaptığını bilmiyorum. Cümle bitti, yargı tamamlandı. Şuradaki miyorum E, soru edatı gibi düşünmeyelim lütfen. Bu bilmiyorum olumsuzluk ekinin y etkisiyle daralmış şeklidir. Kimse senin nazını çekmek zorunda değil. Burada da bir uyarı söz konusu, kendine gel manasında kullanılmış. O zaman cevabımız A seçeneği. Aşağıdakilerin hangisinde soru işareti yanlış kullanılmıştır? Hangi kaynaklardan çalışacağımı bilmiyor değilim. Burada soru soruyor mu? Hayır. Sadece bir durumu ifade ediyor. O nedenle nokta koyarız. Bir de bu cümlede iki tane olumsuzluk var. Bizi olumlu anlama götürürdü. Bilmiyor değilim. Yani biliyorum. Bakın gerçekten de cümlede soru anlamı yok. Sadece bildiğini ifade ediyor. Edebi metinlerin sınıflandırılması ile ilgili ne biliyorsunuz? Soru. Niçin böyle düşmanca tavırlar içine girdiniz? Soru. Kaç gündür neler çektiğimi biliyor musunuz? Soru. Sürekli eleştirdiğiniz özellikler sizde yok mu? Gene mımi soru edatıyla soru sorulmuş. O nedenle bizim doğru cevabımız A seçeneğidir dedik. Onuncu soru, bu parçada numaralanmış yerlerde kullanılan virgüllerden hangisi yanlıştır? Artık okunmayan, eserleri kimseyi alakadar etmeyen şairler büyük diye, ehemmiyetli diye gösterilmeye devam edildikçe yeni nesillerde edebiyatın, şiirin hayatta hiçbir karşılığı olmayacak, muharririn, şairin ancak edebiyat tarihlerinde zikredilmek için çalıştıkları kanaati hasıl olacak. Şimdi arkadaşlar şu ikinci işaretli yere baktığımızda dıkça dikçe bir zarf fiil miydi? Evet. Bir tane zarf fiil kullandıysam oraya ne yapamazdım? Virgül yerleştiremezdim. O zaman diyorum ki benim burada e, virgüllerden hangisi yanlıştır? Şu iki numaradaki virgül yanlıştır. Birden fazla zarf fiil kullanılsaydı evet virgül kullanabilirdi ama bir tane burada dıkça zarf fiili var. Devamında zarf fiil yok. O nedenle nedir? Hata B seçeneğindedir dedik. Sebebini de şuraya şöyle yazalım. Bir tane zarf fiil olması sebebiyle. on birinci sorumuz, vermede nasıl bir üstün olma niteliği varsa almada da bir boyun eğme, üstünlüğü kabulleniş vardır. Diyor ki bu parçadaki numaralanmış yerlerden önceki noktalama işaretlerinin hangisi yanlış kullanılmıştır? Hemen bakıyoruz. Şurada virgül yanlış mı? Vermede nasıl bir üstün olma niteliği varsa almada da bir boyun eğme, virgül, üstünlüğü kabulleniş vardır. Hayır, yanlış değil. Onun içindir ki Beyazıt Timur'un gönderdiği hediyeleri e, hakaretler ederek geri çevirmiş. Beyazıt burada özne mi? O yüzdendir ki Beyazıt Timur'un gönderdiği hediyeleri hakaretler ederek geri çevirmiş. Özneyi belirginleştirmiş hocam. Evet. Timur'un gönderdiği hediyeleri hakaretler ederek geri çevirmiş. Sultan Süleyman'ın bir Hint imparatoruna yolladığı hediyeler de imparatoru öyle kızdırmış ki ki Evet, bir bağlacın öncesinde veya sonrasında e, noktalama işareti veya virgül kullanır mıyız? Hayır, kullanmayız. Bu bağlacın ne olduğunun önemi yok. Ki de olabilir, de de olabilir, hem hem gibi, ister ister gibi e, ikili bağlaçlar da olabilir. Burada ne yapacağız o zaman? Ki bağlaç öncesi burada e, bağlaçtan sonra veya önce nok virgül konulamazdı diyeceğiz. O nedenle cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Yani üçüncü cümlemiz. Peki geldik on ikinci sorumuza. Bu parçada numaralanmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisi sırasıyla getirilmelidir diyor. Her doğruyu söylemeye gelmezmiş, bir takım doğruları yaymamak, kamudan gizlemek gerekirmiş. Şimdi yaymamak, kamudan gizlemek gerekirmiş. Gereken ne? Ee, yaymamak, virgül kamudan gizlemek. Özneler mi, eş görevli sözcükler, e, ögeler mi sıralanmış? Evet. O nedenle oraya ne getiririz? Virgül. Peki, daha sonra gerekirmiş cümle bitti, yargı tamamlandı. Ne yaparım? Nokta. Peki ama bir doğruyu söylememek, gizlemek, yayılmasını önlemeye çalışmak, o doğrunun yerinde duran yalanı sürdürmek demek değil midir? Şimdi bir doğruyu söylememek, gizlemek, yayılmasını önlemeye çalışmak, o doğrunun yerinde duran yalanı sürdürmek demek değil midir? Değil midir? Ne sorusunu sorduğum zaman eş görevli ögelerin sıralandığını görüyorum ve buraya da ne getiririm o zaman? Virgül getiririm. Peki, değil midir? Soru sordu mu? Evet, oraya da bir soru işareti getiririz. Yalanın yalan olduğunu bilerek sürmesine izin vermeye hakkınız var mıdır? Gene soru sordu. Soru işareti. O zaman diyoruz ki virgül, nokta, virgül ve ard arda iki soru işareti, cevabımız D seçeneğidir dedik. Evet arkadaşlar, bugünün de sonuna geldik. Yarın kampımızın son günü. Yarın karma testler, bugüne kadar öğrendiğimiz konuların bir karmasını çözmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.